Çok beğendim. Rengi, modeli çok modern görünüyor. Yerli olduğu için çok seviniyorum.
Vallahi hep internette görüyordum ama hiç bu kadar güzel olacağını beklemiyordum.
Tasarımıyla göz kamaştıran, teknolojik donanımıyla konuşulan Türkiye'nin yerli otomobili TOGG, İstanbul'daki ikinci durağında da görenleri hayran bıraktı.
Burası Galataport İstanbul. Togg'un tüm teknolojik özelliklerini ön plana çıkartan o konsept araç işte meydandaki o cam platformun içinde sergileniyor.
Bu mükemmel. Yani teknolojinin son haddi herhalde. Yani çok beğendim.
Milli duygularım görünce kabardı. İnceledim içini dışını. Çok gurur duydum. Bu memleketimiz için bir övünç kaynağıdır. Çok gururluyum.
Hadi gelin şimdi de yerli otomobile biraz daha yakından bakalım.
Valla gayet güzel. Ben ilk defa yakından gördüm tasarımı. Daha önce görmemiştim. Dizaynını çok beğendim. Kullanmak da isterim açıkçası.
Gördüğünüz gibi Togg'un logosu aracın direksiyonunda da bulunuyor ve bu logo Doğu ve Batı'nın birlikteliğini simgeliyor.
Özellikle tasarımı çok güzel. Ortasındaki sütun olmaması ve direkt kapıların dışa doğru açılması. Öncelikle Türkiye'ye yakışır bir araba olmuş.
Araç harika. Görüntü olarak çok güzel. İçi de dizayn olarak çok güzel. Gerçekten de yapanların ellerine sağlık, emeğine sağlık.
Konsept araç 15 Ekim'e kadar Galataport'ta ziyaretçilerini bekliyor.
Mükemmel görüntüsü, bundan harikası olamaz bence. Elimize sağlık, gurur verici.